Merhaba arkadaşlar. Bugün bazı flip challenge yapıyoruz. Ondan sonra
Başlayalım arkadaşlar. İlk atışımız şurada arkadaşlar. Hadi Cem. Olmadı be. Bir daha. Olmadı.
arkadaşlar attım. Şu an başka yerdeyiz. Şu an buraya atmaya çalışacağım. Tam bu borunun üstüne. At, atamadım arkadaşlar. Duruyordu arkadaşlar. Gördüğünüz.
<laughs> Yan kaldı Cem. Hemen alalım biz onu. Başla.
Arkadaşlar atıyorum. Atamadım arkadaşlar. Arkadaşlar yine yan kaldı. Neyse abi burada burada yapmayalım. Burada hep
Denet, denet.
ya arkadaşlar.
Hadi be. Tüh. Adamsın sen.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Sıradaki yerimiz başka bir yer. Şimdiki hedefimiz ise kapının üstü arkadaşlar.
Şu montları alalım abi, değil mi?
Alalım hemen.
Abi. Atalım mı?
Montları aldık. Atmaya başlayacağım.
İlk atışımız tam oluyor arkadaşlar. Hadi be arkadaşlar, tam oldu.
Tüh, duruyordu.
Arkadaşlar.
Bir de ben, ben deneyebilir miyim?
Allah. At abim. Hadi be arkadaşlar abimin. Hadi arkasında durduruyordum. Montlu. Arkadaşlar.
Tüh, duruyordu.
Arkadaşlar bunu biraz böyle yaptığımızda. Allah! Bismillah. Bu bir,
Bir de ben deneyeyim.
bir, de, bir tane daha atayım abi.
<laughs> Bir de ben deneyeyim.
Al abicim. Burada.
Olmadı tüh.
Neyse buraya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki hedefimiz şura.
Bura. Yani oldu ya.
Vitrinin, salondaki vitrinin olduğu yer.
Burası
İlk denememiz olmadı arkadaşlar. Adamsın sen.
Bu ateşimiz de oldu.
Şimdi ters durduracağız arkadaşlar.
Evet.
Yine düz durdurdun ama. Ters de. Bir daha dene, olmazsa gidelim. Başka bir yerimize. Tüh.
Ama arkadaşlar bakın ben burada çok iyi ters diyorum.
Gel ilk önce şuraya at da ondan sonra.
Tamam abi. Durmadı.
Son atışın
Hadi be.
duruyordu.
Ama arkadaşlar Ama arkadaşlar burada çok güzel atıyorum.
Burada düz durdurabildik. İlk denemen olmadı. İlk önce düz at, ondan sonra ters. <laughs> Hayır abim, niye tersini yapıyorsun?
Arkadaşlar bakın tamam abicim.
Düzünü at.
Bakın arkadaşlar.
Aferin sana. Hadi gidelim.
Dur abi daha.
Evet arkadaşlar, bu sefer merdivenlerde deneyeceğiz.
Evet.
İlk denememiz olmadı. İkincimiz de olmadı.
Allah elim.
Üçüncümüz de olmadı.
Elimden kaydı arkadaşlar.
Dördüncümüz de oluyordu.
Hayır üçüncü, üçüncü.
Dördüncü.
Beşinci ne oldu?
Beşincimiz de olmadı. Hadi Cem, seni bekliyoruz.
Altıncı da. Beşinci. Ay.
Yedinci de olmadı.
Sekizinci oluyordu.
Sekizinci de olmadı.
Hadi.
Düz at önce. Düz at.
Ters mi düz mü?
Düz. Olmadı.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Hadi at bakalım.
Şu an ters arkadaş.
Ters. İki kere dene ya tersi. Bir tane daha dene hadi bakalım. Olmuyor. Şimdi hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi ise yangın merdiveninin üstünde atacağız.
Evet. Nere abi?
Şu üstü abi. Şu üstü.
Bunun içi mi?
Üstü.
Üstünden nasıl açacak?
Atmayı dene bakalım olursa. Olmadı arkadaşlar. Bir daha deneyelim Cem bakalım. Bir daha dene.
Ha.
Başla Cem.
Oo, Cem adamsın.
Direkt ilk atışım burada arkadaşlar.
Aferin sana. Bir de ben atayım, ver de.
Bunlar nasıl?
Sıra bende arkadaşlar.
Acaba atacak mı abi? Ben birinci de attım arkadaşlar abi.
Yes. Yes.
Bu sefer de nerede atıyoruz biliyor musun?
Yes. Bu sefer ters atıyoruz arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, bu sefer.
Ben şişemizi hemen alayım. Ters atıyor Cem.
Hadi be.
Ters durmadı, bir alayım ben. Ters durmadı arkadaşlar.
Yine abiminki durmayacak.
Bir de ben atayım. Arkadaşlar sıra bende. Ters atmaya başla çalışacağım. Benimki de durmadı arkadaşlar.
Şu an buraya atıyorum.
Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Olmadı be.
Hadi be.
Tüh, duruyordu.
Hadi.
Tüh, duruyordu be. Neyse sıra bende.
Hadi be. Abiminki de oluyor.
<laughs> Benimki de durmadı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yerimizi değiştiriyoruz. Cem saatlerin üzerine atmaya çalışacak. İlk denememiz olmadı. İkincisi de olmadı. Sıra bende. Sıra ben atıyorum arkadaşlar. Tam şuraya. Benim ilk denemem girmedi arkadaşlar.
Hadi.
Sıra ikinci denememde. Ve ikinci denemem oldu. Arkadaşlar ikinci denememiz şuranın üstü. Hadi bakalım Cem başla. İlk denemem başarısız. İkinci denemem ve hakkım bitmiştir. Sıra bende arkadaşlar.
Abim de olmuyor arkadaşlar.
İlk denemem olmadı. Sıra ikinci denememde. İkinci denememizde. Sıra ikinci denemem arkadaşlar. Olmadı. Son denemem arkadaşlar.
Üçüncü. Bir de ben üçüncü atıyorum arkadaşlar.
Olmadı ve bu son, hadi. Videoyu kapatacağım. At bakalım.
Hayır.
Ve olmadı. Cem atıyor. Cem attı ve durmadı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve ne yapıyorlar?
Bye. Bye. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Ve bye bye.